Every family's different. Once we start, there's no going back. Anything can happen.
For å bevare det. Det føltes som å kaste seg utfor et stup. Enten ville jeg bli redda og alt ville bli bra, eller så ville livet ta slutt.
Jeg tar gjerne en samtale med henne.
Ekmek camiasının en güzel ekmeklerini biz yapacağız evvelallah. Gerek susamlı, gerek kepekli, gerek çavdarlı. Lokman, ver oğlum müziği.
Hayaleti tarafından kaçmaya zorlandı.
<laughs> Bence hiç de korkunç değilsin.
Ay gulyabani!
Şey olacak. Bu büyücüler sabun büyüsü yapıp mezara gömmüşler. Bu büyü eski eşinin mezarında. Eriyor ve tükenmek üzere.
Elinizde somut bir şey varsa gösterin. Buralarda bizim rüzgarımız eser.
Bu devlete canımızla kanımızla hizmet ettik. Veremeyeceğimiz hesabımız yok.
Mümkünse bıyıkları bir de sakalları olmasın. Dişlerine ne olur iyice bak, biliyorsun dişler benim için en mühimidir.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi iyi, ağzı kokmuyor.